Not: bu videonun çekimleri sırasında hiçbir öğrenci ve öğretmene zarar verilmemiştir. Hepimiz bu yılı online eğitimle bitirdik. En azından birçoğunu. Ve bu online eğitim sıralarında benim bazı rahatsız olduğum şeyler var. Ve bazı da beklentilerim var lise iki için. Evet, lise iki oldum. Nasıl oldu bilmiyorum. Ne ara oldu onu da bilmiyorum. Sormayın. Bu videodaki bazı şikayetler benden dolayı, bazıları, bazıları öğretmenlerden dolayı, bazıları da diğer öğrencilerden dolayı. İlk şikayet. Birçoğumuz derslerde video izlemeyi seviyoruz. Hoşumuza gidiyor değil mi? Ama işte bazı derslerde sadece video izliyorduk ve bu benim hiç hoşuma gitmiyordu. Çünkü hoca videoyu açıyordu, hoca dersi anlatıyordu ve ben ona hiç odaklanamıyordum. Adamın sesini bile doğru düzgün duyamıyordum videodaki adamın. Ve yani sadece videoyu izliyorduk. Hoca pek bir şey söylemiyordu. Bir ara tam o video bitti, bir ara derste dedim oh tamam sonunda bitti. Sonra hoca yeniden yeniden açtı. Hocam dedim neden yeniden açtınız? Dedi ki daha iyi anlayın diye. Tabii sonra o dersten kaldım ve bu yüzden dolayı teşekkür adamı alamadım. O da var. Ama kendimi değil öğretmenleri onları da suçlayamam. İzlerlerse mahvolurum sanırım. Sonraki şikayet tamamen benimle alakalı. Bunun hakkında hocaların çok az bir suçu var. Hatta yok bile diyebiliriz belki. Ben tarih dersinde derse bir türlü odaklanamıyordum. Neden bilmiyorum ama denedim. Cidden denedim. Bu sefer odaklanacağım dedim ama daha sonra gitti. Sonraki şikayet. Bazı günlerde o kadar fazla ders görüyorduk ki. Vuuy! Saat yirmi üçe kadar mı ne sürüyordu ya? Cidden ya. Derslerde akşam yemeğini yemek zorunda kalıyordum. Ki böyle bir hesaplama yaptım. Her gün şöyle bir dört müydü neydi işte, her gün ders dört ders görsek, cumartesi günü de bir ders falan görsek hallolurdu. Tabii dört dersten emin değilim. Tam olarak tam olarak hatırlamıyorum ama dediğim gibi bazı günlerde birçok ders vardı ve bence bunun değişmesi lazım. Umarım bu ders şeyi değişir. Ki değişecektir. Eğer tekrar online eğitime dönersek. Sonraki şikayet. Bir hoca bana takmış mıydı yoksa benimle şakalaşıyor muydu bilmiyorum. Muhtemelen şakalaşıyordu. Hatta büyük ihtimalle şakalaşıyordu. Ama işte ben bu şakalaşmadan birazcık rahatsız oluyordum. Hatta bir keresinde ders sırasında şöyle bir şey olmuştu. Şimdi hiç kimse bir soruya cevap veremiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve ben de bir deneyeyim dedim. Yanlış cevap verdim ve sonuç bu.
Cevap verme, diğer insanların kafasını Karıştırıyorsun.
Bir daha bu öğretmenin sorularına cevap vermeyeceğim. Sonraki şikayet. Bazen hiç İngilizce derslerimiz olmuyordu. E B A'da bile kayıtlı olmuyordu. O saatte İngilizce dersi olması gerekiyordu ama E B A'da bile yoktu. Birçok zamanla böyle gitti İngilizce derslerimiz. Ve bu yüzden bu sene hiç İngilizce dersi neredeyse hiç öğrenemedim. Bence hatta İngilizce sınavı yapılmamalıydı ya. Haksızlık. Yoksa yapılmadı mı? Yapıldı değil mi? Hatırlayan varsa söylesin. Sonraki şikayet. Bazı derslerde sadece yazı yazıyorduk ve bu hiç hoşuma gitmiyordu. Ya saat daha böyle on on bir gibi, daha ilk bir iki ders yeni bitmiş, hala uykuluyum. Sonra hoca diyor ki defterleri çıkartın, yazı yazacağız. Yazmayalım ya. Cidden ya. Kitaplarda yazmıyor mudur ya aynı konular? Onları okuyalım hocam, ödev verin öyle bir. Sonraki madde. Bizim bir sınıf grubumuz vardı, tüm öğretmenler ve öğrenciler olarak en azından birçoğu. Ama şu var ki bir süre sonra mesaj atmamız öğrencilere yasaklandı. Çünkü birazcık ders dışı muhabbetler yapıyorduk. Ama hocalar o yasağı getirene kadar biz öğrenci grubu açmıştık ve demiştik ki artık burada şey etmeyelim. Onu yaptıktan sonra birkaç dakika sonra kapattılar, dediler ki çocuklar çok şey yapıyorsunuz mu ne dediler işte yapmayın falan dediler. Ama biz zaten öğrenci grubu açtık daha yeni. Bari mesajları okuyaydınız, bunlar ne demiş ne yapmışlar, öğrenci grubu mu açtılar en azından deseydiniz ya. Son iki şikayet. Bana göre çok fazla ödev veriliyordu. Ve çok fazla verildiğinden dolayı bende şöyle bir huy var. Diyelim ki bir şeyi yapmam gerek ama o yapacağım iş çok fazla. Mesela odamı toplamam lazım ama odam çok dağınık. O işe başlayamıyorum. O yüzden ödevlerime bayağı bir uzun süre boyunca başlayamamıştım. Çünkü yani ben de bu psikolojik bir sorun herhalde. Bir şey, bir olay çok oldu mu, çok fazla oldu mu onu yapamıyorum. Tabii bu hocalarla alakalı değil, tamamen benim psikolojim. Ama birazcık daha az verebilirler bence. Sonraki şikayet. Dersler bence, bence fazla erken başlıyor. Ben çoğunlukla geç uyanan bir insandım o zamanlarda. Hatta birazcık hala öyle sayılabilirim, bilmiyorum. Bu saatlerde onda kalkabiliyorum. Nasıl beceriyorum bilmiyorum. Her neyse işte bana göre çok erken başlıyordu. Şimdi kolay şu ki normal bir şekilde okula giderken saat sekizde gibi uyanıyorduk. Zaten kıyafetleri giydin, okula o kadar yürüdün, yolda üşüdün falan. Uykumuz bayağı bir kaçıyordu o sırada. O yüzden okulda o kadar uykulu olmuyorduk. Ama ben yani canlı derslere yatağımda böyle telefon elimde yarı uykulu katılıyordum. Sonra bazı hocalar diyordu ki çocuklar neden bu kadar aktif değilsiniz, neden enerjik değilsiniz? Hocam belli değil mi?
Sınıfta yanlış hatırlamıyorsam eğer doğru düzgün enerjici olan tek bir tek bir kişi vardı. Onu da nasıl beceriyor hala hayret ediyorum. Ömürcan. Nasıl, nasıl yaptı bilmiyorum ama bir şekilde derslerde hep bir enerjikti. Hatta ne bileyim işte kendisine montaj falan yapıyordu Zoom'dan. Yani bu enerjikliği beni gerçekten şaşırtıyor. Nasıl yaptığını da bilmiyorum. Kahve mi içiyor böyle ya sabah akşam acaba? Şimdiki sırada lise iki beklentilerim. Birincisi eziklenmemek. Ben ortaokulda bayağı bir sınıfın çoğunluğu tarafından ezik görülen, eziklenen bir çocuktum. Birkaç arkadaşım vardı tabii ki de. Onlara da buradan sevgiler gönderiyorum. Ama yani sınıfın çoğunluğu tarafından bayağı bir eziklenen birisiydim. Hatta bana diyenler işte böyle iyi enfeksiyon falan yapıyorlardı. Hatırlıyorum. Üzücüydü. Zordu. Nasıl atlattım bilmiyorum. Sonraki şey takdir. Benim hayatımda hiç takdirim olmadı. Beşinci sınıfta iki dönem teşekkür aldım yanlış hatırlamıyorsam. Altıncı sınıfında bir döneminde gerisi boş. Hiç yani. Bu sene tam alacaktım tekrardan teşekkür. Bir dersten kaldığım için alamadım. Zaten daha önce de söylemiştim bir dersten kaldım diye. Son olarak bir de size can, canlı dersteki komik bir anımı anlatacağım. Şimdi İngilizce dersindeyiz. Evet, çok nadir olsa da girebiliyoruz. Sonra hoca, hoca iki sayfa verdi. Yanlış hatırlamıyorsam derste yüz kişiydik. Bana dedi ki sen burayı oku. Başka birine de dedi ki işte sen de burayı oku. Sonra ben orayı okumaya başladım. Ablam da yanımdaydı. Sonra bana bir fotoğraf gösterdi, gösterdi. Aslında o kadar komik bir şey değildi. Ama işte o anda nasıl bir sinirim bozulduysa böyle takıla takıla gülmemeye çalışarak çalışarak okuyorum hani. Ve gerçekten çok zordu. Hatta sonra hocam bir saniye dedim, mikrofonu kapattım, başladım gülmeye. Sonra ders bitince de gülmüştüm ama yani bayağı bir gülmüştüm ya. O anda nasıl nasıl bir zamanda gösterdiyse şimdi baksam he deyip geçerim yani.